Efendim, ekonomiden memnun musunuz?
Ekonomiden memnunuz ama işsizlik çok.
Ekonomiden memnunsunuz.
Ekonomiden memnunum ama işsizlik çok.
Neden işsizlik çok?
Çünkü devlet araştırmıyor. Kimin işi var, kimin yok. Her şey olmuş torpil.
Evet.
Torpil olan aşağı giriyor. Torpil olan siktir git diyor bu kapıda bir daha gelme. Her şey torpil olmuş. Adam olsa yarın ben de çalışanım.
Evet.
Ben 93'te değil şimdi de. 93'ten şimdi değil. Daha önce de aynı torpil vardı. Yine de aynı torpil. Aynı sistem aynı.
Sürekli bir torpilcilik var.
Sürekli torpil. 15 milyarı olan bir adam 93'te işe girdi. Bugün 150 milyar olan Ankara'ya gideceğiz. Sayın milletvekilim tam sen git. İşin okeylendi.
Evet. Milletvekilinin kartı olacak, arayacak.
Milletvekili seni okeylediği zaman karşına da işin yarın tamamdı. Valiye bir bakan telefon ettiği zaman sayın vali hangi makama gider, hangi kuruma giderse valinin önünde kalkarlar. Evet. Buyurun sayın valim. Buyurun adamını görün. Oğlum sen neredeydin? Niye geç geldin? Halbuki öyle her şey ödeniyor. Türkiye Cumhuriyeti'nde diyorlar yolsuzluğu çoktur. Kim olursa olsun, hangi millet olursa olsun, kim olursa hangi parti olursa olsun, herkes öyle.
Hep var diyorsun.
Fark etme. A, AKP, H, CHP, HDP hepsi aynıdır.
Evet.
Bizim için hepsi aynıdır.
Evet.
Bizim için, millet için, vatan için, bayrak için, polis için, askerimiz için öldürmeyen insana yaşasın bin yaşa.
Peki.
Yaşasın bin yaşa.
Peki şimdi ekonomiden memnunum dediniz. Nasıl şu an fiyatlar nasıl baktığınız zaman?
Ekonomide para olan yer aynı eski devir Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'da Ebu Cehiller yedi, Ebu Leheb'ler yiyordu.
Evet.
Peygamber Aleyhisselatü Vesselam kupkuru ekmekle camide oturup o kupkuru ekmekle idare ediyordu.
Evet.
Şimdi sistem olan adam ağla üstte jipi olacak, tipi olacak, villası olacak, her şey olacak, memnun da değil. Çünkü razı değil, bu devlete de razı değil.
Evet.
Çünkü adam niye? Para full geliyor. Para geldikten sonra ömründe değil fakir fukara. Kim araştırıyor? Hangi milletvekili gelip araştırıyor?
Evet.
Hangi bakan gelip, hangi milletvekili gelip de köy köy veya mahalle mahalle muhtarı çay gel lan bırak kaç tane fakir var? Kaç tane yetim var? Kaç tane dul kadın var mahallede? Kim araştırıyor? Milletvekili seçim olduğu zaman gelir kapıya, ben yaz oğlum yaz sen yaz. Abi suyun yok yaz yaz. Yolun yok yaz yaz. Bitti mi sayın vekilim? Randevunu aldı mı? Hayır. Git randevusuz gelemez.
Evet, doğru.
Ben bak doğudan geliyorum, Van'dan geliyorum.
Evet.
Haseki Hastanesi'ne geldim. Haseki'de randevu aldım. Randevu sistemiyle geldim. Bana diyor ki şimdi urolojiye muayene oldum. Diyor ki git bir ay sonra gel. Bir ay sonra dahiliye sistem verecek.
Bir ay sonra.
Bir ay sonra. Sayın Cumhurbaşkanı bunda haberi var mı? Var. Ya bir ay sonra olur mu? 3 ay sonra ben doğuda bir daha gelip burada sisteme şeydim. Onun için hangisi gelse gelsin aynıdır.
Evet. Ama siz şimdi ilk başta ekonomiden memnunum dediniz ama hep şikayet ettiniz.
Hani
Nasıl oldu?
şimdi ekonomi başı almış gidiyor. Niye gidiyor? Olan yer olmayan yok.
Ha, olan için iyi.
Ben memnun olsam nedir, memnun olmazsam ne? Kırgız'ı bıraktılar. Dedi oğlum bırak gitsin Kırgız. Dedi baba vallahi ben bırakmış, o beni bırakmıyor. <laughs> Şimdi hayat böyle. Sen adamı tutarsın, Diyecek oğlum bırak, ben acım, ben ölüyorum. Ama adam seni bırakmıyor ki. Açdır, sen nereye bırakacak? Teşekkür ederim her şey.
Son sorum, yarın bir seçim olsa hangi partiye ya da lidere oy verirsiniz?
Yine de ben burada diyorum, yine AKP gelir. Çünkü yine AKP gelir. Çünkü bak ben CHP'li, ben hiçbir sistemde, hiçbir partide değilim. Kendi şahsım adına. Yine AKP.
Siz hangisine verirsiniz?
Bende şey yok yani. Ben diyorum ki yine de bu adam niye kazanır? Çünkü hiçbirisi sözünde durmuyor.
Tamam, o kazanır da siz hangisine verirsiniz onu?
Bak ben hiçbir siyasette değilim.
Hiçbirine vermem.
Hiçbirisi de siyasette değilim. Tek sevdiğim Türkiye daha güzel olsun. Daha iyi insanlar olsun. Biz duamız o. Kim iyiyse Allah yar ve yardımcısı olsun. Sizin de yar ve yardımcısı olsun.
Amin.
Kim iyi olsa.
Amin. Hep.
Bizim için ülke önemlidir, millet önemlidir, vatan önemlidir, bayrak önemlidir.
Amin.
Bizim için birlik önemlidir.
Kesinlikle aynen öyle.
Aa, bu adam böyle yapmış, bu adam şöyle yapmış. Bana yapmış.
Peki.
Ben açlıkta öldükten sonra önemli olan beni gelip araştırmam lazım.
Peki. Çok sağ olun. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim. İyi günler.
Sağ olun. İyi günler. Merhaba, size de soralım. Efendim, ekonomiden memnun musunuz?
Hayır. Emekli bir emekli olarak kesinlikle memnun değilim.
Neden memnun değilsiniz? Yani emekli maaşları yeterli değil mi şu an?
Hayır değil. 20 yıl çalıştım, 3000 lira maaş alıyorum.
Evet.
1600 lira kiraya veriyorum, gerisini siz düşünün.
Evet. Şimdi yakın zamanda herhalde yeni emekli maaş zamları açıklandı mı?
Açıklandı ve şimdiden öldü o zamlar. 2 yıl sonraki zamları veriyor bize. O şimdiden sıfırlandı zaten. Yani zam diye insanları kandırmasınlar. Aptal değiliz artık, gözümüz açık.
Evet. Peki nasıl görüyorsunuz? Sizce düzeltilebilecek mi bu gidişat?
Ya bu başımızdakilerle bu düzelmez arkadaşım.
Neden düzelmez?
Düzelmez çünkü yemeğe gelmişler, yedirmeye değil, halkına yedirmeye değil. Kendileri yemeye gelmiş. Anladın mı? Ben 3000 lira maaş alıyorum, 20 yıl çalışmışım. Adamlar daha yeni işe başlamış, 11 yerden maaş alıyor.
Evet.
Ve ben çoluğumun, çocuğumun, torunumun, torbamın hakkını haram ediyorum.
Evet.
Burada benim vergimle millete peşkeş çekiliyor. Böyle bir yönetim olmaz. İnsanların sırtına binmeye gelmişler.
Peki şöyle sorayım. Yarın bir seçim olsa hangi partiye oy verirsiniz ya da lidere?
Bu hükümete vermeyeceğim kesin. Hiçbir zaman vermedim zaten.
Evet.
Bakacağız.
Değişecek diyorsunuz ama.
Ya değişmesi lazım arkadaşım ya.
Peki.
Ya şimdiye kadar zaten vermedim, bundan sonra da asla vermem. Ve değişmesi lazım.
Peki.
Hak, hukuk, adalet bilen, kul hakkı yemeyen, Allah korkusu olan insanlar gelsin başımıza.
Peki. Siz ne düşünürsünüz?
Aynen. Benim eşim de 30 yıllık emekli, aldığım 3000 lira para 10 seneye 1000 lira düşüyor. Düşünün bir defa. Adamlara bakın, bir de diyor ki ezdirmedik, enflasyona ezdirmedik. Ya 30 senedir 1000, 10 seneye 1000 lira oğlum. Nasıl ezilmemişim?
Evet.
İnsanların sırtına binmeye gelmişler.
Nasıl ezilmemişim? Ama kendileri 3-5 yerden götürüyorlar malı.
Evet.
Fakir fukara ne yemiş ne içmiş kimsenin umurunda bile değil.
Evet. Ama bizim milletimiz adam olmaz. Akıllanmaz.
Niye olmaz biliyor musunuz? 100 bin liralık motorla sucuyu kovalıyorlar burada. Milli piyangocu da orada oturmuş kazı kazan ve milli piyango satıyor. Ya, oturarak ve kimse buna ses çıkartmıyor. 100 bin liralık motorla da simitçiyi ve sucuyu kovalıyorlar. Burada gözümle görüyorum yani ben. Biz de buna millet olarak göz yumuyorsak, biz de buna göz yumuyorsak Allah bizim her zaman belamızı verecektir ve daha
Ya balon ya balon satıyor adam ya ekmek parası.
Daha dedim zabıta
kötülerini de verecektir.
Evet.
uygun.
Size de sorayım. Ekonomiden memnun musunuz? Ne düşünüyorsunuz?
Yani ekonomiden memnun muyum? Ekonomiden memnun olacağım bir durum yani yok. Çünkü sokakta inanın çiğ köfte olmasa, tavuk döner olmasa, ne bileyim yani halk aç gezecek yani simitle besleniyor insanlar.
Evet. Nasıl şu anda yani fiyatlar yüksek mi diyorsunuz?
Yani fiyatlar tabii ki yüksek. 15 liralık tavuk kanadı olmuş 35 lira 40 lira yani. 30 liralık bugün yağ olmuş. Diyecek ki adam 3 ayda bir yağ alıyorsa, tamam 3 ayda bir yağ alıyorsa kardeşim bu yağın içine her gün bir şeyler koymak zorundasın değil mi?
Yemek.
Yani bugün 1500 liraya ev bulacağım diyeyim bulamazsınız. 1600 liraya oturduğunu söylüyor ama belki de kaç yıllık kiracı yani. Yani
Evet. Peki son sorum. Yarın bir seçim olsa hangi partiye verirsiniz?
ben hiçbir partiye oyumu vermem. Tamamen Allah'ım sana sığınıyorum. Hayırlısı hangisi ise ama kolay olanını versin Rabbim. Çünkü niye Rab bize zor olan Allahu Teala'ya kolay. Kime atacağımı bilmiyorum. Oy atmayı da düşünmüyorum yani.
Peki daha önce hangisine veriyordunuz?
Benim açık konuşayım, ben yurt dışındaydım. Cumhurbaşkanlığı seçim olmadım. Ben bütün oylarımı AKP'ye attım ama mecburdum. Yapacak başka bir şeyim yoktu yani.
Yani şu an
Çünkü ben buralıyım. Köyüm burası benim. Üsküdar'da doğum evime buralıyım. Ben burada yani sokaklarda çöpçü görevini yapmıyordu. İsteyen istediği gibi grev yapma özgürlüğüne sahipti. Tabii ki grev herkesin hakkı ama yani sen yani yaptığın işi bıraktığın zaman yani sokaktaki bugün ekonomik durumu çok iyi olan insanların zaten özel çöpçüleri bile var yani kapısını at götürür, çöpünü de atar ama yani çok rezil bir durumdaydı. Ha, eskiye nazaran bu hükümete, şu millete de maalesef ki şunu da söylemek zorundayım çünkü Allah için AKP hükümeti kadar da bu ülkeye hizmet eden kimseyi ben görmedim yaşım itibariyle. 47 senedir ben 47 yaşındayım. Bu kadar.
o zaman neden şimdi vermekten vazgeçtiniz?
Ya neden vermekten vazgeçtim? Çünkü 2800 liraya asgari ücretli BİM'de çalışan kardeşlerimiz 3,5 liraya otobüse biniyor. Evet. Devletin memuru bugün zabıtasına kadar bedava otobüse biniyor. Yani bu ben kesinlikle bir Yahudi bile bu kendi halkına bunu yapmıyordur yani. Kesinlikle bu çok ayıp bir şey. Evet. Ve ben bunu gördüğüm zaman bu şahsen bu bana şu anda ben yani ben asgari ücretle çalışıyor olsam bile bana bedava otobüsü kartı verse ben bunu kabul etmem yani. Bu ayıp bir şey.
Siz şimdi yurt dışında mı yaşıyorsunuz şu an?
Yok, ben burada yaşıyorum. O zaman yurt dışındaydım. Oyum oraya geldi ama ben atmadım yani oyumu.
Geri dön. Peki. Çok sağ olun, teşekkür ederiz.
Siz de sağ olun.
Sağ olun, iyi günler. Size de soralım. Soralım abi.
Ekonomiden memnun musunuz? Yaşlar kaç bu arada?
Benim 17, onun 18.
Tamam, Z kuşağı ne düşünüyor?
Evet, şimdi bizim yaş mesela ekonomiden gerçekten o kadar iyi değil. Ama şimdi mesela diyor falan ekonomi kötü. Şimdi görüyoruz yollarda o kadar milyonlar tane araç, trafikler var, yol gidilmiyoruz. Mesela yarım saat yolu bir saatte falan gidiyoruz mesela. Düşün o kadar araç var yoğunluğu. Yani evet, ekonomi gerçekten iyi değil diğer ülkelere göre ama yani
O zaman bu arabalar kimin diyorsun?
aynen öyle, ben bunu düşünüyorum ve
O 15 milyonluk şehirde yaşıyoruz ama.
aynen, ama şimdi doğrusunuz ama şimdi görüyoruz yani şey ortada. Gerçekten o kadar iyi olmasa bile yani ben bilmiyorum. Şu an Ekrem İmamoğlu'nu görüyoruz mesela. O kadar dedik daha iyi olacak diye. Şu an gidiyor şu depremden dolayı deprem bölgesinde hiçbir şey yapmıyor. Tevfik Göksu konuşmuştu geçen. Nerede konuştu tam hatırlamıyorum. Biz hepsini gördük. Yani bilmiyorum.
Ne yapmıyor? Deprem bölgesi için bir şey yapmıyor mu?
Deprem bölgesi, deprem bölgeleri var. Orada bir sürü uzun şeyler var. Mesela onlara karşı önlemler alınmıyor. Öyle yani.
Mesela o da diyor ki biz önlem almak istiyoruz diyor ama iktidar Kanal İstanbul yapmak istiyor diyor. Deprem mi önce diyor, Kanal İstanbul.
Şimdi Kanal İstanbul'da onun ne alakası var? Deprem bölgesine alakası. Şimdi Kanal biz köprüler yapıyorlar. Adam sarayda oturduğu için şey yapıyor, eleştiriliyor. Kanal İstanbul yapıyor, şey gelişsin diye eleştiriliyor. Şimdi bu adam ne yapsın ben anlamadım. Hem zaten bak geçen %12 zam gelmişti muhtemelen memurların maaşına falan. Zam getiriyorlar yine eleştiriliyor. Bilmiyorum, bana bu çok saçma geliyor. Mesela adam geçen yangın olmuştu, çay attı falan, çay dağıtıyordu falan. Şimdi bu geçen tarihte yani o kadar eleştirilmek için o kadar yer alıyorlar ki ben gerçekten bundan çok şikayetçiyim ve çok saçma buluyorum açıkçası.
Adam çay attı daha ne yapsın diyor. Yani adam çay dağıttı, çay attı daha ne yapsın?
Hayır, onu demek istemedim. Şimdi şöyle, <laughs> çok gereksiz bir eleştiri olduğu için ben ona tepkiliyim. Çok gereksiz bir eleştiri oldu falan.
Ya ama şey değil mi şimdi baktığın zaman yani afet bölgesine gidip çay fırlatmak.
Kesin, tamam kesinlikle ama şu an oraya ne için gitti mesela? Bakmak için, durumu görmek için ve oraların nasıl olduğunu görmek için ve orayı söndürmek için gitti. Oralara ekip göndermek için.
Ama yangın uçağı yoktu mesela.
Ay, ama haklısınız şimdi yok da diğer ülkelerden getirdik mesela. Atıyorum Azerbaycan'ın geçen yangın söndürmek için uçak getirmişlerdi mesela. Ellerinden geleni yapıyorlar mesela.
Peki size de soralım, siz ne düşünüyorsunuz?
Ama ben de aynısını düşünüyorum ya.
Aynı şey.
Çok şey aynen çok üstüne gidiyorlar. Ama bence
Erdoğan'ın üzerine çok gidiyorlar diyorsun.
de <laughs> aynen öyle.
Peki çok sağ olun, teşekkür ederiz. Size de soralım. Ekonomiden memnun musunuz?
Memnunuz.
Her şey yolunda mı?
Yolunda. Erdoğan başımızda olduğu sürece sıkıntı yok.
Hiçbir sıkıntı yok.
Hiçbir sıkıntı yok.
Sonuna kadar reisçiyiz.
Sonuna kadar Erdoğan. <laughs>
Peki sağ olun, teşekkürler. Evet. Evet. Sevgili izleyenler, videoyu da çok uzatmayalım. Üsküdar röportajımızı burada bitiriyoruz. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hangi kanal?